Söylemek istersin bizlere? Sen de bir bisikletin vardı.
Valla çok şey söylemek isterim ama hiçbir şey de söyleyemiyorum.
<laughs> Evet. Bozova'ya geçeceğiz. Kendisi ise şu karşı tepede. Ben farklı bir yerden geldim. Dicle Fatih İlkokulu'nun yanından geldim. Kendisi ise medresenin yanında olan yolda. Pardon.
Paran var mı?
Ne yapacaksın? Var.
Bir, bir var mı?
Ne? He? 1000 TL mi?
1 milyon var.
Kocalan yeşilsit. Dicle Kocalan Bozova turu başlasın. Burhan Hoca ileriden gitti. Onu yakalamam lazım. Ha. Ha. Çok yoruldum ya. Dalağım şişti. Oh. Sanırım o arıyor. Aç Siri aç. Telefonda.
Sen o rampadan kendini aşağı bırak. Sol yapıyorsun, bir dere var karşında. Tamam. Haydi görüşürüz. Bağlı olarak Burhan Hoca farklı bir yoldan gitmiş. Ben ise kendisinin koca alanı olduğunu düşünüyorum. Koca alan dediğimiz yer tam şu karşısı. Oradan da biz Bozova'ya geçeceğiz. Kendisi ise şu karşı tepede. Ben farklı bir yerden geldim. Dicle Fatih İlkokulu'nun yanından geldim. Kendisi ise medresenin yanında olan yolda. Hoca gelene kadar, Burhan Hoca gelene kadar ben bu bisikletin koltuğunu biraz daha kaldırayım. Bisiklet koltuğu ayarı gerçekten çok önemli. Kaldır ve bağla. Dağ bisikletinde ikisi koltukla gidon aynı hizada olsa iyi olur. Şehir bisikletinde ise bu şu an biraz daha yukarıda sanki. Şehir bisikletinde ise bu aşağıda olur. Sele biraz daha aşağıda olur. Yol bisikletinde ise gidon aşağıda, sele yukarıda. Dağ bisikletinde ikisinin ortası. Ve nihayet Burhan Hoca geliyor. Ve nihayet Burhan Hoca geldi. <laughs> Abi sen en son beni aradın ya, ses bana gelmedi orada. Ben sadece sana dedim ki geliyorum. Dedim beni bekle hemen gel. Ben sandım ki sen yola çıkmışsın. Dedim daha sana yetişmem, ben çok hızlı geldim. Şu Fatih'in orada var ya, Fatih'in orada dönersen o yol direkt bu yere geliyor. He? Zınar.
Bu tepeden geldi.
He. Ha, orası öyledir, doğrudur. Nasıl bisiklete randıman alıyor musun?
Ya biraz yağladık orada çok şükür. O da biraz kendi yağından sürdü.
Onun yağı siyah mıydı?
Evet.
Ya o yağı işte kullanmayacaksın ha Abdurrahim abi.
Şu an çok iyi oldu ama senin sürdüğün yağla pek olmuyor bizim sürdüğümüz.
Ya o zincir yağıdır normalde, o zincir yağı da diğer siyah yağ şey yapıyor, leke yapıyor. Ama pantolon mantolon değerse. Söylesen o sıfır yağ var onda, onu da sürüyor. Motor yağı var ya. Gerçi o güneş görünce o da siyahlaşıyor. O halde hızlanıyor muyuz?
He?
Hızlanıyor muyuz?
Benim arka frenlerim hiç tutmuyor. O yüzden oradan hepsi çamur içine girdi.
He. Ortaya artır, ortadan ses geliyor. Artır, yukarıya arttır.
Hoca bas. Ayna kolu artır, ayna kol.
Ayna kolu derken
Ortayı artır, ortayı. Sen ayna kol. Sona ver ha.
ortada da şurası çok fazla ya.
Öse daha hızlı gidersin.
İşte geçmiyor benim için.
Geçmiyor mu?
Ya. Zorlandığım zaman böyle hış diye çekiyor.
Anlıyorum. Ona ernik molada yap adam.
Sen getiriyorsun ama cenazeyi oraya yapmaya çalışıyorsun.
<laughs> Dedim onu bırakıp çıkarım Abdurrahim abi.
Ya oğlum seni ki rahatsız eder mi? Gerek gösteresin edersin.
Ya o da bizim bisikletlerin yabancısıdır ha. Adam haklıdır kimse. Dicle o bisikletleri daha önce tamir etmiş ki. Kaç tane bisikletin kadrosu kırılıyor.
Arz talep yeter.
Ya canım. Sabahları mı?
Aynen.
Sabahları.
İşe buradan gidersin abi.
Ya bu rotayı, ben bu rotayı seviyorum. Murat Leve Zınar çok seviyorum.
Selamünaleyküm yok.
Selamünaleyküm.
Geçen gittiğim rota çok tehlikeliydi.
Benim gittiğim
Aynen.
o güzeldi, o güzeldi. Asfalt çok sıcak yakıyordu abi ya.
Şimdiden.
Ha, bak baksana kollarım hep yanmış. Ben bundan şeye bindim ya indim. Benim o eski bisiklete bindim ya.
Evet.
Ya ne kadar çok fark var. 27,5'un abi küçük bisikletin kontrolü çok daha iyidir.
Bu 27 sıfır.
Bu 29, o 27 idi.
Evet. Kocaalan köyüne, Kocaalan diyorum, Bozoba köyüne gelmiş bulunduk. Bu köy Bozoba. Evet, geldiğimiz köy Bozoba. Kocaalan'a geçip Bozoba köyüne geldik. Evet, bu köy böyle bir yer.
Hoca nasıl bir türlü ya?
Hı?
Yerim söküldü. Bu nasıl bir türlü? Millet buna nasıl yaşıyor ya?
<laughs>
Abi 4 yıl bunlar nasıl?
He?
4 yıl bunlar nasıl?
Anlamadım.
4 yıl bunlar nasıl?
He.
Param var mı ya?
Efendim kardeşim.
Param var mı?
Ne yapacaksın? Var. Ne? He?
Bir var mı?
1000 TL mi?
1 milyon var.
<laughs> Benim evde bakkala gideceğiz diyorsun. Para var mı üzerinde? Yok kardeşim, ne yapacağım parayı? He? Ne alacaksın?
Burada arsa satılıyor.
Ne kadar?
2 lira.
Kaç dönümdür?
Ve yola sıfır. Elektrik su var. Biraz yanaşladı.
Hangi tarla?
Nasıl ileride? Direksiyon var mı?
Bilmiyorum ki.
He?
Dicle ölü yatırımdır ya.
Allah.
Düşün. Bu arsada ev yapılması için,
Evet.
bina olması için bu yol boyu bütün arsaların olması gerekir.
Ee?
Yani hiçbir ilçe köye doğru gelmez. Ancak köydekiler alırsa.
Pek bize bakacağız.
Yani bence böyle. Ha 50-60 yıl sonra ne olur bilemem.
Gireceksin internete, git metrekaresi 500 TL'nin aşağısında varsa yani emsala bakacaksın. Geçen sene ben hatırladığım kadarıyla 250-300 civarıydı ya. Bak yola bir arsa geridedir ya. Şu yol üstündekilerine bakabilirsin. Bu aşağıda da olan arsalar da vardı. Şu köpeği kovalayayım. Evet, Diyarbakır Kocaalan turumuz burada sonlanıyor. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.
Kafaya takıyorsun.
Evet.
Ya dostum vallahi ben gördüm telefona da takılan şeyler var. Ben de acaba kendime alayım mı?
E tamam da biz mecbur muyuz millet arabamızı böyle vermeye?
Oo, HD kaliteli.
Kayıtadır. Kayıtadır şu an.
Tamam sabahtan mı salak gibi kullanıyor?
Sabri abi ne söylemek istersin bizlere?
Ya sabahtan
Sen de bir bisikletin vardı.
Vallahi çok şey söylemek isterim ama hiçbir şey de söyleyemiyorum.
<laughs>